Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık. Yeni bir yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda UML Class Diagramda kalıtım ve statik anahtar sözcüğüne değinmeye çalışacağız. İçeriye göz atacak olursak arkadaşlar, önceki derslerimizde statik bir metodun, statik bir özelliğin ve statik bir değişkenin ne şekilde tanımlandığını görmüştük. Ve bu dersimizin içeriğinde de class diagram üzerine statik bir metodun, property'nin ve field'ın ne şekilde gösterildiğini görmeye çalışacağız. Ve bunların ardından da class diyagramda kalıtım olarak bilinen inheritance ne şekildedir ve bu nasıl gösterilir görmeye çalışacağız arkadaşlar. Ve ekran üzerinde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki adet class'ımız bulunmaktadır. Ve bu dersimizin içeriğinde bu class'ların ne şekilde birbirlerine bağlandığı ve miras yolu ile ne şekilde değerlendirildiğini görmeye çalışacağız. Yani kısacası arkadaşlar bizim için class diagram üzerinde inheritance ne şekilde gerçekleşir bunu görmeye çalışacağız. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar inheritance öncesinde değerlendirilen iki adet class bulunmakta. Ve bu class'ların arkadaşlar field'ları, property'leri ve metotları da ayrı ayrı değerlendirmektedir. Ve örnek olarak arkadaşlar başka bir class'ın içeriğinden örneğin motor ifadesinin bulunduğu değeri görmemiz için biz araba class'ını üretmemiz gerekecek. Veyahut da otobüs class'ının içerisinde bulunan yolcu sayısını, yolcu kapasitesini görmek için de yine bu otobüs class'ını üretmemiz gerekecek. Ancak demiştik ki arkadaşlar biz araba class'ının otobüs class'ı ile bir ilişkisinin olduğunu biliyoruz. Ve otobüs de asıl itibariyle bir araba olduğundan dolayı bunların bir ilişkisinin olması gerektiğini de söylemiştik. Ve buna göre otobüs class'ının içerisinde hız değerini, müşteri değerini ve motor değerini tanımlamadan bu araba class'ını bizim için otobüs class'ına miras vermiştik. Ve buradan araba class'ının içerisindeki tüm veriler otobüs class'ının içerisinden direkt olaraktan görme ve değiştirilme yetkisi olmuştu. Ve buna göre arkadaşlar ne şekilde class diyagramda gösterilir diye bakacak olursak. Birinci şekil olarak arkadaşlar bu şekilde kısa bir değerini gösterebiliriz. Yani buradaki şekil arkadaşlar bize araba class'ının içerisindeki değerlerin artık otobüs class'ının içerisinden görüldüğünü söylüyor. Yani otobüs class'ı inheritance yolu ile araba class'ını kendine miras almıştır. Ve araba class'ının içerisindeki verileri görme ve değiştirme yetkisine sahiptir. Ve daha sonrasında arkadaşlar iki class'ın birbirine bağlanma şekli bu ok sayesinde görülmektedir. Ve görmüş olduğunuz gibi ucu boş olan bu ok değerinin asıl itibariyle araba class'ının otobüs class'ı ile birbirleriyle olan ilişkilerinin ne şekilde gerçekleştirildiğini göstermektedir. Ve buna göre diyebiliriz ki arkadaşlar asıl itibariyle otobüs bizim için araba class'ından kendini miras almıştır. Ve buna göre otobüs class'ı araba class'ının içerisindeki tüm değerleri görebilecektir. Ancak arkadaşlar araba class'ı otobüs class'ının içerisindeki değerlere, verilere ulaşamayacaktır. Ve bu şekilde inheritance kavramı bu class diagram üzerinde gerçekleşmiştir.
Ve bu şekilde arkadaşlar araba değerinin class'tan sonra yazıldığını ve class diyagram üzerinde bu şekilde gösterildiğini tekrar tekrar söyleyelim. Ve bir dipnot olarak düşmemiz gerekirse arkadaşlar, bu her ne de olsa buna kendini miras bıraksa bile buradaki private olarak belirtilen erişim belirtecine sahip olan bir property, bir field ve bir metot kesinlikle otobüs class'ından görünemeyecektir. Ve bu yetki arkadaşlar sadece araba class'ının içerisinde vardır diyebiliriz. Ve bu şekilde arkadaşlar iki class'ın birbirleriyle olan ilişkilerini, yani miras alma olarak bilinen inheritance kavramının class üzerinde değerlendirilmesi bu şekildedir diyebiliriz. Ve arkadaşlar statik olarak belirtilen bir metodun, field'ın ve buradaki property'nin ne şekilde yer aldığını görmeye çalışalım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekran üzerinde iki adet class bulunmakta. Ve bu class'ların diyagram üzerindeki ne şekilde değerlendirildiği de görülmektedir. Ve burada arkadaşlar motor class olarak değerlendirilen class'ımız bir özellik katılmamış olan ve statik olaraktan belirtilmemiş olan bir class'tır. Ve buna göre arkadaşlar motor montajda statik class olaraktan değerlendirilen ve statik bir class olması konusunda buraya statik class olduğu yazdırılan bir class'tır. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu class'ın diyagram üzerindeki çizgileri kesik çizgi ile kaplanmıştır. Ve buna göre normal bir class'ta bu şekilde kesik bir çizgi yoktur. Ve daha sonrasında arkadaşlar dipnot olarak düşmemiz gerekir ise buradaki field'ın, property'nin ve buradaki metodun statik olması veya olmaması görünümünü değiştirmeyecektir. Ancak burada diyebiliriz ki arkadaşlar statik bir class'ın içeriğindeki bir field, bir property ve bir metot statik olmak zorundadır. Ve buna göre de diyebiliriz ki adınız soyadınız adı altında bulunan property statik bir property'dir. Ve buradaki araba oluştur adı altında bulunan metot da yine buradan statik bir property ve buradan statik bir metot olduğunu tekrar söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi statik bir class'ın bir class diyagram üzerinde ne şekilde görüldüğünü bu şekilde tanımlayabiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi belirtilen en önemli özelliği bunun kesik çizgilerle belirtilmesi ve burada statik bir class olduğunun dipnot olarak düşülmesidir arkadaşlar. Ve özet olarak değinmemiz gerekirse arkadaşlar class diyagram üzerinde kalıtım ve statiklik kavramı ne şekilde gösterilir bunları görmeye ve bunlara değinmeye çalıştık. Ve gördük ki arkadaşlar class diyagram üzerinde kalıtım olayı oklar ile sağlanmaktadır ve dipnot olarak da kenarına araba class'ından, otobüs class'ından, motor class'ından hangisinden bir miras alma işlemi gerçekleşmiş ise bu da oraya yazılır. Ve daha sonrasında statik olarak belirtilen bir metodun, property'nin ve buradan field'ın statik olarak belirtilen herhangi bir ekrandaki değişikliği olmaması ve bunun görüntüye dökülmemesini gördük.
Ancak dedik ki arkadaşlar, statik bir class'ın içerisinde statik olmayan bir field, property ve metot bulundurulamaz. Ve statik olarak tanımlanan bir class da kenarı kesik çizgiler ile tanımlanan bir ekran görüntüsünden oluşacaktır. Ve buna göre de statik bir class'ın, metodun, property'nin bu şekilde gösterildiğini de görmeye çalıştık. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek ümidiyle hoşça kalın.